Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Ömer'in durumu daha da kötüye mi gidiyor? Ömer ve Kıvılcım'ın arasının daha da açıldığını bu bölümde gördük arkadaşlar. Ama arkadaşlar tabii ki de Kıvılcım gerçekleri öğrenecektir. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak Kızılcık Şerbeti dizisinde kimler Ömer ve Kıvılcım birleşsin, sevgili olsunlar, tekrardan evlensin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanında da gördüğümüz kadarıyla Ömer'in durumu gitgide kötüye gidiyor. Ama arkadaşlar merak etmeyin, Ömer ölerek Kızılcık Şerbeti dizisinden ayrılmayacak. Tam tersine durumu iyi olacak ve Ömer kurtulacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.